Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Oynadan K41. Bugün sizlere bu videoda ben eşlik edeceğim. Şimdi bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim kanalımın ilk videosu. Hazırsanız kemerleri bağlayın. Bir Brawl Stars videosuna da başlayalım. Yani ilk video ama olsun. Gördüğünüz gibi burada Spike baskı yapıyoruz. Adamları indireceğiz hemen. Spike geliyor. Ha, kulağına kanmadılar çok galiba. Şuradan. Tamamdır. Bu turu kazanacağımı düşünüyorum açıkçası. Kendime güvenen iddialı bir oyuncuyum. Bu arada hedefim 100.000 abone olmak. Bana bu yolda destek olursanız çok sevinirim. Gerçekten her abone benim için çok önemli. Eskiden bir kanalım daha vardı. Yani biraz tecrübeliyim ama o kanalım çok izlenmemişti. Bu kanalımın yine daha iyi izleneceğini düşünüyorum. Kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum. Eğer bir gördüğünüz eksik veya bir içerik varsa işte yapmamı istediğiniz, çekmemi istediğiniz, onu da yapabilirim. Soru cevap gibi video tarzları yapmasını da düşünüyorum. Yorumlara yazdığınızda ben yaparım zaten. Onları da bekliyorum, yorumlarınızı, düşüncelerinizi de aynı zamanda. Mesela neyi eksik yaptım, onları da bekliyorum. Maçımıza da devam ediyoruz hız kesmeden arkadaşlar. Küçük bir kayıt kesintisi yaşandı orada. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Evet, gördüğünüz gibi maç şu anda berabere gidiyor. 0-0. Kimse gol atamadı. Şuradan tiki aldım. Spike bence yıldız oyuncu falan olur bu turda bu arada. Ultim de oldu. Tamam, gitti o. Görünmezlik bastık. Şuradan Ali'yi aldık. Şimdi oradan bir gol gelir bence. Ama Tik de beni alacak gibi. Şimdi şuradan bir çalıya gibi girsem iyi olabilir. Tamam, aldım. Bir gol atsak bence biter. 50 saniye falan kaldı yani. Büyük ihtimalle bitecek. Şimdi şuradan şunu alsak. Evet arkadaşlar. Spike gitti. Hadi beyler, şuraya biraz atak yapalım. Şimdi topu verdim. Şimdi şuradan ulti basıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Şuradan. Hadi yes be. İşte budur. K41'e sataşmayacaksınız. Bu arada arkadaşlar kulübümüz de var. Kulübümüze de katılmanızı bekliyorum. Onu da gösteririm belki. O Spike atabilir burada arkadaşlar. Sıkıntılı durumdayız. Tik orada atışlarını yapıyor ve kazandık. Ben size demiştim kazanacağız diye. Yıldız oyuncu olmuşuz. Görevler falan da olmuş. O kaos hediyesi Süper Ender. Tahmin ettiğim gibi şanssızmış işte. Klasik şey şanssızlığı. Bakalım şey de oldu mu? Yok, o da olmadı. Bir tur daha girelim o zaman arkadaşlar.
Şöyle. Tamam. Bakayım. Oo, karşıda gizemli var. Biraz sıkıntı yaratabilirler bize. Ondan sonra arkadaşlar içerik konusuyla ilgili bir de böyle herkesin yaptığı böyle star hediyeleri falan açılımı tarzı bir şeyler isterseniz onları da yapabilirim. Şuralar bir kupa yolu falan biriktiriyorum. Onu da isterseniz yorumlara yazarsanız eğer çok mutlu olurum. Ben de zaten çekmeyi düşünüyorum. Yani siz yazarsanız ben zaten kesin çekerim. Orası kesin yani. Şu anda attık bir golümüzü. 2 dakikamız var daha ama atabilirler yine de. Şöyle bir ulti, bir klon atalım. Şu Mina'yı belki kandırabiliriz o şeyle ama kanmadı ya. Yok yok. Bakayım. Aha donduk. Gittik. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan. Oo. Karşı takım bence iyi oynuyor. Ama yine de bize tabii ki de şey yapmıyor. Biz daha iyi oynuyoruz. Evet, şimdi şuradan bir ulti. Tamamdır. Şu attım. Leon'un klonu galiba. Yok, değilmiş. Değilmiş. Şunu alıp. Hadi. Yes. 2-0 yendik. Evet. Şimdi bir tane daha kaos hediyesi gelecekti galiba. Açıyoruz. Süper. Yani bir şey çıkmadı. Arkadaşlar maalesef çıkmıyor işte. Şanssızlık. Neyse bir el daha girelim. Şöyle devam ediyoruz. Tamamdır. Hız kesmeden devam ediyoruz oyunumuza. <clears throat> Amber, iyi vurdular. Aha AFK geldi yine. AFK'lara gerçekten çok sinir oluyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konularda? Yorumlara bekliyorum hepinizi. Kenji alabilir miyim? Aldım. Oo, çok vurdu Amber bana ya. Tamamdır. <clears throat> Şimdi şuradan Spike'a bir atak yapalım. Taktiksel oynayacağız. Şu şekilde.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda durum berabere. Yani bence takımlar dişli. Özellikle Kenji'ye çok gıcık oldum. Bizim adam zaten oynamıyor bile. Ondan bahsetmiyorum. Attı büyük ihtimalle, evet. Bu turu kaybedeceğiz ya galiba. Yani çok iyi oynayamıyorlar. Çok sinirliyim şu anda. Adam ölüp ölüp duruyor yani. Bakayım. Adamı kandılar. Spike alırım. Aldık. Alamadım. Ne yapıyor bu adam ya? Şöyle bir şey de basıp. Canım zaten hızlı artıyor. Hadi. Oradan o adam alırım. Aga be. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada çok konuşamayabilirim. Çünkü oynarken biraz böyle nasıl diyeyim stres falan oluyorum. Yani oyuna odaklanıyorum. Aynı zamanda ilk videom bu kanaldaki. O yüzden biraz heyecanlıyım. Şöyle. Ya bu adam niye sinirlendi şimdi? Yani anlayamıyorum ben bunu. Yani oyun sonuçta bu bir yani. Hala gerideyiz. Büyük ihtimalle kaybettik. Son dakika atışı gelmez büyük ihtimal. Şu anda gittik bence yani. Yok. Kaybettik ya. Tüh. Neyse. Boncuk olsun. Nazar boncuğu olsun bu da. Evet arkadaşlar. Şimdi yine devam ediyoruz hız kesmeden. Şöyle. Karşı takıma bakalım. Gizemli gelmiş ama bizim takımda da gizemli var. <clears throat> Şöyle. Tamamdır. Yani çok iyi oynamıyorlar. Bu turda alabiliriz. Bot da olabilirler yani. Çok şey oldu. Neyse. Devam ediyoruz. Tamamdır. Devam, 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 devam. Pierce aldık buradan. Şuradan bir atak şöyle. Şuradan Edgar'ı. Edgar'ı alırız. Tamam, yemedi. Şuradan topu aldık mı? Aldık, aldık. Bu bizde. Bu bizde. Ya ne yapıyor bu adam ya? Ve aldık. İlk golümüzü attık. Şimdi ikinci gol atarız hemen. Sonra bu turu da kapatırız hemen.
Bu tur kesin kesin bizde yani. Kesinlikle bizde olduğunu düşünüyorum. Şuradan Edgar geldi. Tamam. Geliyor geliyor. Dur. Tamam, buradan Chester alırız. Ya bence çok iyi oynamıyorlar ya bu turda. Alırız alırız. Herhalde kaybettik ya ondan bir önceki turu. Şuradan.